Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle TikTok fenomenlerinden kimlerin birbirleriyle flört, sevgili, eski sevgili veya şiplendiğini yani yakıştırıldığını gösterelim. Videoya başlamadan önce abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bu şipler hakkındaki fikirlerinizle en çok hangi şipi sevip sevmediğinizi yoruma yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Arya Akalın ve Kaan L Y Z Arka şipi, eski sevgililer. Sude Bulut ve Yusuf Şenli, Suyus şipi, eski flörtler. Yiğit Resmi ve Aysude, Yay şipi, eski sevgililer. Azra Gül ve Yağız Junior, Azya şipi, eski flörtler. C Z N Burak ve Aslıgüler, şu an sevgililer. Semih Varol ve Sera Varol, Sersem şipi, uzun ilişkileri oldu, eski sevgililer. Buse Korkmaz, Samet İ Z S, eski arkadaşlar, şipleniyorlardı, Sambus şipi. Öznur Garip, Enes Alp, Özen şipi, eski sevgililer. Selinay ve Berklek, Bersel şipi, eski sevgililer. Pelonuz ve Yağız Junior, Pelya şipi, eski flörtler. Berke Juan ve Yaren Alaca, Berya şipi, eski sevgililer, daha yeni öğrenildi bu. Diagno ve Simge Barankoğlu, Simdi şipi, eski sevgililer. Torlak L Y Z ve Yaren Alaca, Baya şipi, eski sevgililer. Buse Korkmaz ve Uğur Bay, Uğubus şipi, eski sevgililer, henüz ayrıldılar. Melike ve Torlak L Y Z, Batmel şipi, şu an sevgililer. Bilal Alp ve Ahsen Zen, Ahbil şipi, şu an sevgililer. Yiğit Resmi ve Öznur Garip, Özyığ şipi, eski sevgililer. Berke Juan ve Sude Bulut, Bersu şipi, eski flörtler. Aykut Yavuz ve Pelonuz, Aypel şipi, eski sevgililer. Eda Sakız ve Bilal Alp, Edbil şipi, eski sevgililer. Meriç İzgi ve Pelonuz, eski sevgililer. Didem Açar ve Mehmet Javet, Mehdit şipi, eski sevgili gibi göründüler, gerçekte arkadaşlar. Ayda Kutay ve Bartu Dev, Baray şipi, eski sevgililer, henüz ayrıldılar. Berfin Mis ve Yağız Junior, Berya şipi, hem eski hem yeni sevgililer, TikTok'un en çok konuşulan şipi. C Z N Burak ve Merve Yalçın, eski sevgililer. Uğur Bay ve Uzun Makarna, Özu şipi, eski sevgililer, uzun bir ilişkileri oldu. Oğuz Bay ve Duygu Aycan, Oğduy şipi, şu an sevgililer.
Berklek ve Berfin Mis, Berber şipi, eski sevgililer. Baran L Y Z ve Didem Açar, Badem şipi, şu an sevgililer. Yusuf Şenli ve Uzun Makarna, Özyüz şipi, sevgili olmadılar ancak şipleniyorlar. Sema ve Mehmet Javet, Semmeh şipi, eski sevgililer. Sema sosyal medyayı bıraktı. Ece Ronay Taylan ve Ciomen, şu an sevgililer. Cellat otuz altı ve Ceren Yaldız, Cercel şipi, sevgili ya da flört değiller ancak şipleniyorlar. Ceren Yaldız ve Kürşat Joğan, Cekü şipi, eski sevgililer, çok konuşulan bir şip. Yağız Junior ve Sude Bulut, Suya şipi, henüz ayrıldılar, eski sevgililer, yeni olmaları bekleniyor. Yusuf Şenli ve Berfin Mis, Beryus şipi, eski flörtler. C Z N Burak ve Ceren Yaldız, eski sevgililer. Cellat otuz altı ve Cemre Solmaz, Cemcel şipi, eski sevgililer, çok konuşulan bir şip.